Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili koçlar için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Arkadaşlar on beş günlük sürece niyet alıp okuma yapacağım. Siz de videoya ne zaman denk gelirseniz on beş günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili koçlar için. Evet, almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Sevgili koçlar, bolluğu kucakla. Şansın açık, bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tar- tarçın tütsüle ve evrendeki sonsuz berekette, bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Evet, bir tane kart kendine attı. Kılıç dokuzlusu, İmparator kartı ve Tılsım yedilisi. Şimdi sevgili koçlar, öncelikle İmparator kartı sizi temsil ediyor. Yani Koç burcunu temsil ediyor. Burada dokuz haftalık ya da dokuz aylık bir süreç beklemekte olduğunuz bir türlü sonuçlanmayan bir durum olabilir. Özellikle de para ve iş kaynaklı bir durumdan dolayı bu süreç uzadıkça siz kaygılanıyor, endişeleniyor olabilirsiniz. Hatta uykularınız dahi kaçıyor olabilir. Ne kadar İmparator kartı ile beraber inadınızdan, mücadelenizden, savaşınızdan vazgeçmemekte kararlıysanız ama bu sürecin uzaması sizi mental anlamda oldukça yormuş görünüyor. Şimdi tılsım yedilisi üzerine bir kart daha çekelim ve adalet kartı. Evet, bu daha çok bir hukuksal süreç olabilir. Çalıştığınız iş ortamındaki kişi ya da kişilerce bir haksızlığa uğramak olabilir. Örnek veriyorum, bir terfi için mücadele etmişsinizdir ama orada bir e, torpil, e, torpil dönmüştür ve sizin hakkınız bir başkasına verilmiştir. Siz de bu süreçte bir ilahi adaletin tecelli etmesini de bekliyor olabilirsiniz. Yani burada daha çok haksızlığa uğradığınız ya da hukuksal süreç içerisinde olduğunuz bir durumla ilgili bir sürecin bir türlü bitmemesi, sonlanmaması ve bunun da size getirdiği, yarattığı bir kaygı, bir endişe, hatta bir depresiflik durum olabilir. Peki uyumlanan arkadaşlar için sizin nasıl bir süreç bekliyor bu durumla ilgili? Bakalım.
Kartlarımız bugün atıyor kendini. Bakar mısınız sevgili koçlar? Yani beklediğime değdi diyeceğiniz bir sevinç, bir mutluluk yaşayacaksınız. Hatta sevinç gözyaşları dökeceksiniz. Beklediğiniz haber geliyor. Beklediğiniz ilahi adalet gerçekleşiyor. Bunu sevdiklerinizle kutlayacaksınız. Arkadaşlarınızla kutlayacaksınız. Sabrınızın mükafatını alacağınız bir süreç içerisine giriyorsunuz. Sevgili koçlar, olmaz dediğiniz oluyor, gelmez dediğiniz geliyor. Sabrettiğiniz bir durumla ilgili. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Denge kartı, ermiş kartı, kupa şövalyesi çok güzel, kupa beşlisi ve dünya kartı. Şimdi sevgili koçlar, geçmişte kalan bir türlü kalbinizden, yüreğinizden sökemediğiniz, unutamadığınız ama kırgınlıklarınızın olduğu bir kişiden alacağınız bir duygusal adım var. Şimdi sizin bu kişiyle bir tamamlanma enerjisi var, bir dengeye gelme enerjisi var ki ermiş kartıyla beraber zaten kişi yaşadıklarından alması gereken dersi almış. Daha bilinçli, daha farkındalığa ulaşmış, daha olgun enerjilerle size atacağı bir adım var. Özellikle de beş haftalık ya da beş aylık süreç içerisinde biten, giden, küs olduğunuz, kırgın olduğunuz kişiden duygusal anlamda kırgın olduğunuz kişiden alacağınız bir adım olacak. Yani bu kişi de sizi unutamamış arkadaşlar. Ve dünya kartıyla beraber bu kişi sizi yeniden kazanmak için mücadele etmeye hazır. Bakın denge kartı, ermiş kartı ve dünya kartı büyük arkana kartıdır. Yani aslında bu süreç ya da bu durum hayatınızda oldukça önemli bir etkiye sahip olmuş. Örnek veriyorum, kişiyle yaşadığınız huzursuzluklar sizin günlük hayatınıza, iş hayatınıza, kariyer hayatınıza da etkisi olmuş. Hatta şöyle söyleyebilirim ki birçoğunuz için bu kişi yüzünden ya da bu kişi sebebiyle birçok niyetinize, birçok hedefinize sırtınızı dönmüş olabilirsiniz. Burada biraz da bunu yaratmış olduğu da bir pişmanlık enerjisi olabilir. Bir kart daha çekelim. Evet, hala bu kişi için bir imparatoriçe enerjisindesiniz. Yani sen bana iyi geliyorsun, sen ruhumu besliyorsun, sen bana şansın, sen bana şifasın dediği bir enerji de size karşı. Yani siz onun imparatoriçesiniz ve o sizi yeniden kazanmak için her şey için mücadele etmeye hazır. Peki konuşturma kartı da çekelim uyumlanan arkadaşlar için. Kişi karşınızda olsa size ne söylemek ister? Bakalım bu duruma gelmenize sebep olan durum ya da durumlar. Bir şeyleri mi bahane etmiş yoksa gerçekten bir şeyleri bitirmek zorunda mı kalmış, gitmek zorunda mı kalmış bakalım. Seni çok merak ediyorum.
İlk adımı senden bekliyorum. Son bir kart daha. Seni unutamadım, unutamıyorum. Yani bu kişi aslında arkadaşlar bir tartışma, bir münakaşa neticesinde bir inada bindirip gitmiş olabilir. Bir şeylerin sizin artık adım atmanızı beklemiş olabilir. Ama kişi bütün samimi duygularıyla size karşı atacağı bir özür adımı içerisinde olacak. Siz onun için hala bir imparatoriçesiniz. Bakalım. Aziz kartı. Çok güzel yıldız kartı, Azize kartı, Kılıç Kraliçesi ve Büyücü kartı. Arkadaşlar bugünkü okumanızda hep büyük, yani çoğunlukla büyük arkana kartları geldi. E, bu on beş günlük süreçte, yani videoya ne zaman denk gelirseniz on beş günlük süreçte hayatınızda büyük etkiler yaratacak, uzun vadeli etkiler yaratacak kararlar alabilirsiniz, adımlar atabilirsiniz. Çünkü burada e, ciddi anlamda bir döngü değişimi içerisinde olduğunuz net bir şekilde belli oluyor. Şimdi Kılıç Kraliçesi ve Büyücü kartı ve Azize kartı ile beraber uzun zamandır sabrettiğiniz bir kişi tabiri caizse bir öfke patlaması yaşayabilirsiniz. Yani ben sustum, ben alttan aldım, ben görmemezlikten geldim, ben duymamazlıktan geldim, ben sustukça sen haddini aştın dediğiniz bir enerjide artık yeter dediğiniz bir enerjiye geçeceksiniz. Yani kişi aslında kişi tabiri caizse haddini bildireceğiniz bir süreç içerisine gireceksiniz. Ve bu konuşma, bu tabiri caizse öfke patlaması, had bildirmesi size çok güzel bir şifa enerjisi getirecek. Yani o içinize attığınız her şeyi su misali akıtacaksınız ve böyle bir içsel huzurda yakalayacaksınız ki siz bu kişiye de oldukça bir sabır enerjisiyle yaklaşmışsınız veya katlanmışsınız. Bu aile içerisinden bir mesele de olabilir. Örnek veriyorum, eşinizin ailesinden kişi ya da kişiler de olabilir. Kendi ailenizden anne baba sadece olarak düşünmeyin arkadaşlar. Amca, dayı, hala, teyze gibi kişi ya da kişiler de olabilir. Çünkü Aziz kartı aile kartıdır. Yani çevrenizden e, olan bir kişi, daha çok aile bağları olduğunuz bir kişiyle olabilir. Hiçbir kart daha çekelim. Evet, tılsım olmuş. Özellikle de parasal bir durum artık bardağı taşıran son damla olabilir. Yani karşı tarafın sürekli bir şeylere müdahale etmek istemesi, sürekli olayları kendi lehine çevirmek istemesi, kendi çıkarları doğrultusunda hareket etmesi sizi böyle bir patlama noktasına getirebilir ki zaten bu kişiye de haddini bildireceksiniz arkadaşlar. Bakalım başka neler söyleyecek kartlar. Kılıç Prensi, Kılıç Yedilisi, Kupası, tılsım üçlüsü ve kılıç üçlüsü. Şimdi güneş kartı çok güzel ve tılsım şövalyesi. Şimdi sevgili koçlar, daha önce iş yerinizden ya da işte bir sınav hazırlanıyor olabilirsiniz, bir projede üzerinde çalışıyor olabilirsiniz. Yani emek verdiğiniz, çalıştığınız, ürettiğiniz, çaba gösterdiğiniz bir durumla ilgili daha önce bir hak yenmesi içerisinde bulunmuş olabilirsiniz. Bu yüzden de hala üzgün, hala kırgın enerjilerde olabilirsiniz bu durumla ilgili. Şimdi burada tılsım şövalyesi ve güneş kartı bize şunu söyler. Geciken bir hak ediş size sonunda geliyor. Yani burada aslında arkadaşlar daha önce almanız gereken, daha önce sahip olmanız gereken bir hakkınız elinizden gasp edilmiş tilki enerjili kişi ya da kişiler tarafından, özellikle de çalışan sevgili koçlar. Şimdi e, Kılıç Prensi ve Kılıç Yedilisi aynı zamanda bize şunu söyler. üç haftalık, yani biz burada iki on beş günlük süreci niyet ediyoruz ama e, burada bir üç haftalık enerji de çıktı. Özellikle de çalışan arkadaşlar son üç hafta içerisinde bulunduğunuz ortamda, iş ortamındaki kişi ya da kişilerle bir gerginlik enerjisi yaşıyor olabilirsiniz. Biraz daha sabırlı olun çünkü hak ettiğiniz alacaksınız. Kimse yolunuza taş koyamayacak. İstedikleri kadar zorluk çıkarmaya çalışsınlar, istedikleri kadar engel olmaya çalışsınlar. Hak yerini bulacak. Almanız gereken o hakkı alacaksınız. O terfi olabilir, zam olabilir, itibar olabilir arkadaşlar. Örnek veriyorum, bir iftiraya maruz kalmışsınızdır. İtibarınızı zedelemişlerdir. Bir durumla ilgili sizi bir konuyla ilgili zan altında bırakmışlardır. Bu yüzden de bulunduğunuz ortamdaki kişi ya da kişilerin size karşı tavrı, bakış açısı değişmiştir. Böyle de alabilirsiniz. Kolektife niyet ediyoruz. Uyumlanan arkadaşlar kendi hayatlarına göre alsın. Ama içiniz rahat olsun. Güneş yeniden doğacak yaşadığınız zorlukların üzerine. Bir kart daha çekelim. Değnek dokuzlusu. Arkadaşlar biraz potansiyelinizi köreltiyor olabilirsiniz. Yani yaşadığınız zorluklar sizi korkutmasın, size engel oluşturmasın, size ön yargı oluşturmasın. Kim sizinle uğraşmak istiyorsa siz de onlara öyle bir çizgi çizin ki ya da öyle bir sınır belirleyin, öyle bir hat bildirin ki bir daha karşınızda durmaya dahi cesaret edemesinler. Sizin için zorlu bir süreç bitiyor arkadaşlar. Tek bir adımınız kaldı, tek bir durum kaldı ve güneş sizin içinden yeni, güneş sizin için yeniden doğacak bu niyetinizle ilgili. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.